Gazze meselesi. Bir Saadet Partisi, bir insan, Saadet Partisi olarak söylemiyorum. İnanan bir insan mikrofon eline aldığında, bu kürsüye çıktığında Gazze'yi konuşmadan edemez. Ama Gazze'yi konuşurken konuştuğumuz cümlelerinde Gazze'nin yarasına merhem olacak. Oradaki akan kanı durduracak. Oradaki katliamı durduracak cümleler olması gerekiyor. Mecliste bir grubumuz var. 3 partiden müteşekkil bir grubumuz var. Bütün milletvekillerime sizler huzura teşekkür ediyorum. O kadar onurlu bir mücadele veriyorlar ki, o kadar ciddi gayret içerisindeler ki, eğer onlar olmasaydı, eğer Milli Görüş Hareketi olmasaydı, değerli kardeşlerim, bugün Türkiye'de Gazze meselesi konuşulmayacaktı. Maalesef. Dedim ya hani hamaset ve hurafe üzerinden siyaset yapılmaması gerekiyor diye Gazze hamaset cümlelerine indirgenecekti. Ve bu teşkilat, sizler bir karar aldınız. Dediniz ki iktidar sadece konuşuyor. Ey İsrail'le başlayan cümleler kuruyor. Mana anlamında, cümle anlamında haddini bildiren cümleler kullanılıyor. Ama her cümle kurduktan sonra Gazze'deki katliam artarak devam ediyor. Sorumluluk sahibi olarak ne dedim? Gazze için bir şey yapıyorsak somut adımlar atılması gerekir. Ne yaparız diye teşkilatlarımızla görüştüğümüzde en azından Gazze'ye insani yardım koridoru açılmasıyla alakalı bir çalışma yapalım dendi. Dedi ki arkadaşlarımız, ya biz aldığımız oy belli, meclisteki milletvekili sayımız belli, maddi imkanlarımız belli. Biz nasıl 100 tane gemiyi kaldıracağız sorusunu çok duydum. Ama onlara şunu söyledim. Bize verilen emir, zoru başaracaksınız, imkansıza zorlanacaksınız. İmkansız gözüküyordu. Bu filonun kaldırabilmesi imkansız gözüküyordu. Ama Allah razı olsun, teşkilatlarımızın gayretiyle bu gemiler şu anda Akdeniz sularında, yakın bir zamanda Gazze'ye ulaşacak ve ablukayı kıracağız inşallah arkadaşlar. Biz çok kıymetli bir çalışma yaptık. Bunu belki dikkatlerden, nazarlardan kaçmış olabilir ama bugün adı Sumud filosu ama biz olmasaydık, milli görüşler olmasaydı o gemi Akdeniz sularında olmayacaktı arkadaşlar. Ve en nihayetinde biz bu işi yaparken en son seçimlerde istediğimiz oy oranını alamadık. %1 civarında bir oy aldık. %1'lik oyumuzla Gazze'ye gemi filosunu yola çıkartırken %50 oy alan iktidar partisi 23 Nisan müsamere çocukları gibi Refah sınır kapısına özel uçaklarla gittiler, İsrail'i kınayıp geldiler. Yuh yok. Allah'tan korkun demek gerekiyor. Bütün imkanlar elinizde. Daha neyi bekliyorsunuz? Ey İsrail cümlesinin arkasına bir şeyler yapın artık. İcraat yapın artık. Siz yaptığınız icraatlarda ne yaptınız? Kudüs'ü İsrail'in başkenti olan sözleşmesinin altına imzanız var.
Ne kadar konuşursanız konuşun, bu sözleşmenin altında sizlerin imzası var. Bu Sumud gemisiyle, Sumud filosuyla neyi amaçlamıştık? Birincisi, İsrail'in karşısında yapılacak bir şeylerin olduğunu göstermek istiyorduk. İkincisi, o ablukayı kırmak istiyorduk. Üçüncüsü, sadece Müslümanların değil, Müslüman olmayanların da İsrail'in bu zulmü karşısında dik durduğunu, karşı çıktığını ve dünya ile İsrail'in karşı karşıya getirme hedefimiz vardı. Elhamdülillah bugün itibariyle o hedefi gerçekleştirdik. Ben bu yüzden dolayı tüm teşkilat mensuplarımıza, teşkilat mensubu olmasa dahi bu filo çalışmasına destek veren tüm kardeşlerimize hasreten teşekkür etmek istiyorum.